İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi Sanayici ve Tüccar Buluşmaları toplantısına katılan Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugün yaşıyor olsaydı bu kongrenin ana temasının eğitim olması gerektiğini söylerdi, dedi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası'nın İzmir'de gerçekleştirdiği İzmir İş Dünyası Buluşması programına katıldı. Ardından EBSO'yu ziyaret eden heyete Başkan Yorgancılar, Türkiye ekonomisi için kısa, orta ve uzun vadede yapılabileceklere ilişkin bir sunum gerçekleştirdi. İSFAŞ tarafından düzenlenen 49. Ayakkabı ve Çanta Fuarı açılış törenine Yönetim Kurulu üyesi Atilla Sevinçli katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, 91. İzmir Enternasyonel Fuarı kapsamında düzenlenen 8. İzmir İş Günleri'nin Değişen Dünyada Tarım ve Gıdanın Geleceği temalı 3. oturumunun moderatörlüğünü yaptı. Oturuma Meclis Üyesi Feyhan Yaşar'la Şili Büyükelçisi Rodrigo Arcos, Profesör Doktor Banu Yücel ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği Tarım Müşaviri Michael Francom katıldı. İzmir'in kurtuluşunun 100. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen çelenk sunma törenine Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Muhsin Dönmez ve Meclis Başkanlık Divanı Üyesi Fatih Aracı katıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ev sahipliğinde gerçekleştirilen 9 Eylül resepsiyonuna Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Moldova Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Dimitri Kroyotor, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Muhsin Dönmez'in ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmede Moldova ve İzmir arasındaki ekonomik ilişkiler değerlendirildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin her yıl gerçekleştirdiği akreditasyon denetiminden 3. kez 65 tam puan aldı ve Türkiye'nin tüm sanayi odaları arasında birinci oldu. EBSO adına ödülü Meclis Üyesi Enver Olgunsoy, Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun elinden aldı. Başkan Ender Yorgancılar, BASİFED tarafından düzenlenen ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen ekonomik değerlendirme toplantısına katıldı. Türkiye Çimento Sanayicileri Birliği'nin Dünya Gazetesi İşbirliği ile düzenlediği Anadolu Buluşmaları Paneli EBSO ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Panele katılan Başkan Yardımcısı İbrahim Gökçeoğlu, bölge ve Türkiye ekonomisi hakkında değerlendirmelerde bulundu. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Fatih Mehmet Kacır, İzmir Model Fabrikayı ziyaret etti. Başkan Yardımcısı İbrahim Gökçeoğlu'nun eşlik ettiği ziyarette çalışmalar hakkında bilgi verildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu 2018-2022 değerlendirme toplantısı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Başkan Ender Yorgancılar, 4 yıl süresince yapılan çalışmalarla ilgili basın mensuplarını bilgilendirirken güncel ve ekonomik değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Aliağa Organize Sanayi Bölgesi'nde yaptırılan TOBB Alosbi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin açılış töreni gerçekleştirildi. Birlik Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker'in katılımlarıyla gerçekleştirilen törende konuşan Başkan Yorgancılar, 1960'lı 70'li yıllarda meslek liselerinin başarılı sistemi son yıllarda güç kaybına uğrasa da TOBB'un 81 ile 81 okul projesiyle odaların okul yönetimlerinde olduğu yapılanmayla yeniden başarılı bir proje oluşturulacağına inanıyorum, dedi. Ege Bölgesi Sanayi Odası Arabuluculuk ve Çözüm Merkezi'nin açılışı TOBB Uyum Yönetim Kurulu Başkanı Cemil Çiçek, TOBB Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker ve Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar tarafından gerçekleştirildi. Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Yeni Hizmet Binası açılış törenine Meclis Başkanı Salih Esen ve Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen Elidaş kapasite artırımı ve yeni depo açılış törenine katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu başkanlığındaki heyetle birlikte Selçuk Ticaret Odası'nı ziyaret etti.